Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar her yediğim gol başına Epic siliyorum serisinin devamı geliyor baba.
Babalar sözünü tutar.
Bugün 3. klasmanda maç atacağız. Her yediğimiz gol başına da Epic sileceğiz.
Oo, çok kritik.
Oyun planı dediğimde 4-1-2-3 sistemiyle oynayacağız. Ofansif bir diziliş, bol bol şut atabileceğimiz, bol bol da gol yiyebileceğimiz bir diziliş.
Ye ye amına oğlum.
Bu gibi serilerin de devamını gelmesi istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bak kadro gibi ben gibi sizler de yakışıklı olmanız için like atmanız lazım baba. Like attığınız zaman saniyesinde yakışıklı oluyorsunuz.
Tamam kardeşim.
Arkadaşlar sizlerle de videolar gelecek. Sizlerle video gelmesini istiyorsanız da Discord adresime gelebilirsiniz. Discord adresimi de açıklama kısmında bırakıyorum. Şöyle arkadaşlar rakibimiz de gelsin. Evet, Roach Pio diye bir rakibimiz geldi. 3. klasmandan. Baba sağlam mısın ha? Şöyle kadromuza baktığımızda Rafinha falan üste bakıyor. Mbappe de bakıyor. Mbappe bizi mutlu eder.
Mbappe dokunsalar ağlayacak.
Rakibin kadrosuna baktığımızda Odegaard'ı var. Neymar son oynatıyor. Forvetler biraz değişik geldi arkadaşlar gözüme. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rakibimiz bize gol ya da goller bulabilecek mi? Biz eminim ki atarız baba. Biz boş adam değiliz.
Adam mısın Burak?
Bu arada arkadaşlar birkaç gündür video gelmiyordu. Birkaç gündür de PES oynamıyorum. Biraz oyundan uzak kaldım. Elim biraz ısınması lazım. Yani biraz real hayat falan yaptık. Anlarsanız ya kardeşlerim benim yani.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
O yüzden biraz oyundan uzak kaldık. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle rakibimiz de hazır versin. Biz de hemen gelelim. Evet arkadaşlar geldik. Orada bir müzik falan açık kaldı. O yüzden biraz geç başladık. Lionel Messi'ye. Baba döndün. Messi çıkardım pasını. Kaka'ya gitmedi be. Arkadaşlar biraz geç başladık. Kusura bakmayın. Çok hızlı başladı maç oğlum. Bu ne? Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Hızlı yaşayan erken ölür. Fark ederse kahrolayım Saka'yı. Attı şimdi Rafinha'ya. Rafinha bir çalım gelir. Rafinha. Rafinha. Vur presi. Aa dışarı. Tablet elinden uçtu lan dur. Neyse şöyle devam edelim arkadaşlar. Harbici başladık yani. Baba Messi. Bu Rafinha çok güzel oynuyor bu arada arkadaşlar. Neden oynatıyorsun falan demeyin. O kadar epeyim var. Şey misin demeyin yani. Baba adam oynuyor. Bak golü görecek misiniz? Bak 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 Osimhen'e attım. Osimhen bir pres. Oy lan. Ya gerizekalı Osimhen.
Oğlum sen mal mısın, embesil misin? Bak çocuk senin vallahi koma sokarım.
Şöyle Donnarumma'yla dikelim arkadaşlar. Gole çok yaklaşmıştık Osimhen'le. Atamadık baba. Olsun baba. Mbappe. Mbappe etkili bir isim. Baba çok güzel gelmiyor muyuz? Kaka. Çalımını ah be. Şu çalım otursaydı golü bulurduk. Biz biraz çalımcı oynuyoruz. Fanteziye kaçıyoruz ama olsun. Hop. Oy. Bir tane daha çalım gelir mi? Rafinha ulan bir plase daha. Oğlum Rafinha'nın çalımlar. Mükpeki Cambiasso. Oy vur. Rafinha. Rafinha. Mükemmel oğlum bu ne lan? Baba oynuyoruz lan. Şöyle gol sevincini geçelim. Cambiasso'nun füzesi. Rafinha'nın takibi. Güzel bir gol olduk.
Baba buradaki kaleci mal oldu lan baksana. Şınav çekme pozisyonuna geçti. Adam öyle şınav çektirirler kardeşim benim yani. 1-0 öne geçiyoruz. Rakibimiz henüz daha bir atak geliştiremedi arkadaşlar. Bakalım neler olacak. Çok da güzel oynuyoruz. Bu dizilişi seviyorum arkadaşlar. Şu an oyunda yok sanırım. Ama olsaydı kesinlikle önerirdim. Hatta varsa kullanın yani ha. Boş diziliş değil. Baksana araya nasıl girdik. Şimdi ileriye attık. Baba Mbappe ile yarmak istiyorum. Mbappe'nin bu kartı çok OP. Bak Mbappe. Tamam biraz şımardık. Baba çıkarmayalım. Ben çıkarmak istemiyorum bu rakibi. Rafinha. Güzel bir çalım daha. Rafinha. Uy. Di Marco ile sert bir orta açsam. Osimhen veya Neymar mı o kim? Kaka geldi. Kaka. Baba siz rahat olsanız da bizim açtığımız kornerler ne zaman gol olmamış. Yani bir de öyle hesaplayın. Arkadaşlar bak tıkır tıkır golleri atıyoruz. Siz de like atıyorsanız adamın dibisiniz. Atmıyorsanız da bir atın baba yani. Ha, o kadar emek veriyoruz. Size mükemmel bir oyunculuk izletiyoruz şurada. Oy Fernandes güzel gir araya. Biz de gireriz kanka. Araya giren girerler yani. Ha, hayırdır. Messi. Güzel bir paslaşma. Messi'nin bir daha önüne. Messi'ye. Lionel Messi'ye. Rafinha varsa ben de varım diyor. Kanka çalım at dedim. Şimdi offside oldu lan.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
İlk yarımız bitecek. Artı 2 verdi. Oha pas mükemmel geçti bu arada. Di Marco araya girdi. Güzel girdi. Şimdi attık. Messi. Messi. Lionel Messi. Lionel Messi.
Encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Vallahi atardık. Ankara Messi, Ankara Messi diye diye. Şöyle baktığımızda 2-0 öndeyiz. 7'ye 5 oynamışız. Baba biz daha ne oynayalım yani. Rakibimiz arkadaşlar şut çekememiş. Bu rakibin gol atabileceğini sanmıyorum. İnşallah da atamaz da hepimiz silinmez. İkinci yarımıza geçiyoruz. Messi ile orada güzel bir gol bulabilirdik. Harcadık. Değer verdiklerini size harcar arkadaşlar. Bu da hayatın kuralı. O yüzden kimseye fazla değer vermeyin. Aynı Messi'ye <laughs> verdiğim değer gibi.
Simplemente gracias a todo el mundo.
Zio, Mbappe. Mbappe. Hocam faulümü ver. Orada ince oynadık gene arkadaşlar. İnce çalımlar. Yani bu inceler bizden sorulur. Kalınlar. <laughs> Tövbe tövbe. Şimdi ben buradan sol ayakla atabileceğim sanmıyorum. Sağ ayaklı kim var? Sağ ayaklı taşaklı bir abim lazım. Messi baba tamam sol ayaklısın da. Lan gel lan Messi. Ben seninle geldim seninle ölürüm lan kardeş. Ama buradan atmak da imkansız. Bismillahirrahmanirrahim. Yani güzel çizdik giderse. Ah!
Olamaz, olamaz, olamaz.
Arkadaşlar bir şok geçirdim. Oğlum gol sandım lan, barajı açtı. Orada tuhaf bir ses çıkmış olabilir. Siz fazla takmayın arkadaşlar. Olabilecek şeyler bunlar. Aha rakip geliyor lan. Oğlum dur lan, gol yemek lan. Tamam Sakai. Bu Sakai da arkadaşlar Japon sağ bek mükemmel yani. Çok seviyorum ya. Aha Osimhen kaçıyor baba. Osimhen.
Osimhen köşeye bırakırsın baba sen. 3-0 oluyor. Baba oynuyoruz ya. Dakika 60'ı gösteriyor. Hemen bir değişiklik yapıp 8-10 tane sallayalım ya. Elinden tablet fırlıyordu. Baba Neymar zamanı geldi. Mbappe'den çok kaçma. Rakip kaçma. Bir maça daha sokma beni.
Kaçma, nereye gidecek oturuyor.
Abi maçtan kaçtı ya arkadaşlar. Madem kaçacaksın oyuna niye giriyorsun? Baba seni ya. Mıdık tekru ya. Vallahi arkadaşlar ya. Rakip maçtan kaçtı. Yapacak bir şeyimiz yok. Yani hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, Pierre diye bir rakibimiz geldi. Şöyle bakalım. Oy, Osimhen üzdü. Osimhen üzdü. Rakibimizi, oha lan. Bu forvet kim oğlum? Arkadaşlar bu forvet kim? 98 olan. Bu ne oğlum, böyle bir şey mi var lan?
Vasatın üstü.
Yorumlara yazdınız arkadaşlar siz. Rakibimizin kadrosu taş gibi oğlum, bu kadro ne amına. Şöyle sarı renkli mavi renkli rakibimiz güzel forma tercihi. Baba biz de maviyiz. Mavi mavi masmavi. Şöyle aldık mı? O kanka korkma lan. Ya lan korkma lan. O kadar aha. Kanka kaka ya. Kanka sıçma oğlum.
Kakam geldi.
Tamam Sakayı. Baba Sakayı. Şaka yaparsın. Tamam forvete attın. Ay Messi. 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 Tamam abi Rafinha. Rafinha araya gir. Gir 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 gir. Gör. Kaka. Baba kaka. Baba kaka. Kaka. Kakam geldi. Golü bulduk arkadaşlar. 1-0 oluyor. Rafinha'nın orada güzel bir pası. Baba harbici oynuyoruz lan bu dizilişle. Yani bu dizilişle de kimse de karşımıza duramaz. Durmak isteyen de Discord'umuza gelsin. Hakkını verelim yani. Oy güzel bir pas geldi Kounde'den. O ne? Kanka bu pas geçemez. Ben biliyorum böyle oynayacağını. Baba biz de yani eski oyunculardanız ha. Orta kafanın ta sahibiyiz yani. Ay Fernandez. Bu Fernandez'i hiç sevmem. Bilen bilir arkadaşlar. Nefret ettiğim bir bek yani. Sol bek. Nefret ediyorum ya.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Güzel kardeşim taktik maktik deniyor. Taktik maktik yok. Bam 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 kanka. Yapıştır gelsin. Seni şu Kounde var ya hep ona gidiyor. Anlamadık ha. Oğlum ne oluyor lan bu oyuna? Bak bak saçmalıyor yani ya oyun şu an. Bak bak. Kanka illa golü yiyeceğiz. Bak arkadaşlar buradan gol yersem biliyorsunuz yani ne olduğunu. Bak bak bak. Çık artık lan çık. Ay kötü attık. Ama güzel geçti. Osimhen. Mbappe niye geri geldin? Gözünü sevdiğimin. Saftirik gerizekalı niye geri? Aha. Oğlum hadi lan bir müdahale edin ya abi, bak çıldıracağım ben, kafayı yiyeceğim ya. Arkadaşlar momentumun alasını yiyoruz bak. Eder Militao şu topu alması lazım. Almıyor ya, almıyor ya. Abi momentum ya. Bak yiyeceğiz golü. Bu ne momentum oğlum ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim ya.
Sinan, Sinan bu işte.
Şöyle artık topla ben oynamak istiyorum. 2 saattir defans yapıyorum, çıldıracağım. Yani rakibimiz öyle bir momentum üstüne aldı ki atak yapamıyoruz. Tamam kaka. Çıkar mıyız kanka?
Abi Mbappe. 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 Mbappe'den mükemmel hareketler be. Bu adama hastayım ya. Kaka'yla neler yapabiliriz? Abi şöyle ya, kaldır Kaka'ya, kaldır Kaka'ya.
Sinan Engin kaldırıp gösterecek şimdi. Tövbe.
Osimhen'e indirsem, Osimhen dışarıya çıkarsa. Abi şöyle oynadık bu arada. Abi Rafinha. Hadi Rafinha. Hadi Rafinha. Kanka müdahale et bak, söveceğim ha.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak.
Bu oyun bozuk lan. Çıkar ayağından, çıkar. Allah'ın belası çıkar. Ya abi ya bu oyun bozuk ya. Tamam aldık. Gol yemeden alabildik. Tamam çıkar, hızlı oynamamız lazım. Osimhen. Bir daha Kaka. Ya ben ne diyeyim, ben ne söyleyeyim. Bellingham geliyor. Bak Maldini nereye gidiyor görüyorsunuz. Bak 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 bak. Bak bak.
Bak bak. Bak bak.
Vallahi billahi ya, böyle oyun olamaz ya. Al Mbappe. Lan alın, müdahale edin lan, müdahale edin lan. Çıldıracağım, müdahale edin oğlum. Aferin Di Marco. Di Marco tek başına oynuyor lan, müdahaleleri tek başına yapıyor ya. Şaka gibi ya. Attık şimdi. Kaka. Abi Mbappe'yi yatırdılar. Döndün attın. Pası attın. Messi. Messi. Abi bitirme. Ben bir tane daha atmak istiyorum. Bitirme hoca. Hoca bitirme. Hoca bitir lan, şaka yaptım oğlum. Atıyordu çocuk. Oğlum bitir lan. He tamam bitirme. Ya bitirme lan, bitirme lan. Arkadaşlar ilk yarı 1-0. Acayip momentum yiyoruz yani. Rakibimiz bu momentumla gol atamadıysa daha bana gol atamaz. Daha da benim epimi sildiremez. İkinci yarı var ya, rakibin içinden geçeceğim. Çok sinirliyim. Yani şu oyuna çok sinirliyim. Abi böyle momentum veremezsin ya. Ne müdahale ediyor, ne paslarım geçiyor. Ama izle kardeşim benim. Ben bu momentumu da kırarım yani. Ha. Kimleri kırmışız biz yani. Biz bir gecede kaç tane kız kırmışız. Hayırdır oğlum.
Ayıp ama ya. Hakikaten ayıp. Gırgır değil ya. Ayıp.
Şöyle bir gram su. Evet baba, proteini aldık. Ne protein oğlum? Vitamin, mineral. Mineralimizi diktik arkadaşlar. Osimhen indirdin. Aferin Osimhen, biraz kanka kötü yere indirdin sanki. Aha. Aha, garibanın yüzü gülür mü? Eder Militao adamsın. Aha. Şu paslara bak, aldın. Hadi. Attın Osimhen'e. Osimhen bir güzel pas sadece kanka. Boş kaleye atalım şu golü. Aynen öyle. Gel kardeşim gel. Gel momentumla gel oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum abi. Yıldırım var lan karşında. Ya şimdi arkadaşlar bana ego kasyon falan filan demeyin, gözünüzü seveyim ya. Şu maç o kadar kanser ki yani. Baba momentumla oynuyorum sanki. Ha, rakip değil. Sadece Konami yetkilileriyle falan oynuyorum. Bak aldım şu topu. Bak bak Hernandez müdahale etmiyorlar. E kanka devamını merak ediyorum, ne olacak? Çok merak ediyorum. Şu topu ben aldım mesela. Mesela ben Osimhen'in önüne attım. Osimhen yardı seni. Şöyle ince oynadım. Bak gene ince oynadım. Kanka sonra David Villa girdi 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 içeri. Pasını verdi, gol yedin yani.
Yani bunda kanka olacak şeyler. Bak ben sana söylüyorum. Ben bu oyunu biliyorum. Ya dediğim gibi arkadaşlar ikinci yarı bu momentumu kıracağımı biliyordum. Maksat ilk yarı gol yememekti. Rakibimiz de kaçacak. Böylesiniz oğlum. Momentumla oynayıp gol atamayınca kaçacaksınız. Başka çareniz yok. Bu rakibimiz de kaçacak baba. İki maçta iki rakip kaçırttık. Gol de yemedik. Epimiz de silinmedi. Ben de isterdim sağlam bir rakip gelsin epimizi sildirsin de. Ya bu tırt arkadaşlar, bunlar rakip mi ya? Baba sizlerle oynarım daha iyi. O yüzden arkadaşlar Discord'a gelmeyi unutmayın. Sizlerle daha sağlam maçlar atmak istiyorum. Şöyle kazandınız dedi. Bu dizilişte de güzel iki maç çıkardık arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Sizler de arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zaten videonun bu saatine kadar yapmadıysanız da yazıklar olsun. Neyse fazla uzatmadan kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.